Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz geçen şeylerde arkadaşlar, geçen hafta A Ö F genel not ortalamasını yükseltme yöntemleri adı altında C D, D C, D D dersleri yükseltme videosu yapmıştım arkadaşlar. Bu konuda sizden yoğun olarak soru gelmişti. Orada detaylı olarak açıklanmıştı. Yani altı kredilik, beş kredilik, dört kredilik derslerin genel not ortalamasına ne kadarlık bir etkisi oluyor? Yani C C'den A A'ya yükselttiğimizde genel not ortalaması kaç birim yükseliyor? Bunlardan bahsetmiştim o videoda. Daha sonra dönem not ortalaması nasıl hesaplanır ondan bahsetmiştim ve önerilerimden yer, önerilerim de vardı arkadaşlar o videoda. Öneriler de sunmuştum size bu genel not ortalamasını yükseltme konusunda. Fakat da bu yapmış olduğum o videoyu daha da sadeleştirmek adına bazı hesaplamalar üzerinden şey genel not ortalamasının ders kredilerine göre genel not ortalamasına harf notlarının yansımasını tablo şeklinde sizlere aktarmaya çalışacağım bu bölümde arkadaşlar. Şimdi buna geçelim. Şimdi ekranda görüyorsunuz altı kredilik bir dersin harf notlarının GANO değerlerini çıkardım arkadaşlar ben. Bu yeşille işaretlediğim sıfır nokta on dört birimle sıfır nokta sekiz birimle sıfır nokta on dört birim arasında GANO'ya etki eden, genel not ortalamasına etki eden dersleri ben şeyleri, aralıkları arkadaşlar ben ideal olarak görüyorum. Yani sıfır nokta sıfır sekiz ile sıfır nokta on dört birim arasında bir GANO'ya etki yapıyorsa bir ders, o ideal bir derstir. E, sıfır nokta sıfır beş ile sıfır nokta sıfır yedi arasında bir etki yapıyorsa bu ortalama bir derstir diyebiliriz arkadaşlar. sıfır nokta sıfır bir ile sıfır nokta sıfır dört arasındaki etki eden derslere de çok fazla tavsiye etmiyorum. Bu bağlamda ben renklerle yeşillendirme, şey, çeşitlendirmeye çalıştım arkadaşlar. Yeşil renkler ideal olan dersler, harf notları. Turuncu renkler ortalama, kırmızılar ise pek tavsiye etmediğim arkadaşlar. Görüyorsunuz altı kredilik bir dersin şeyi harf notlarının GANO değerlerine D D ise bir ders, mesela altı kredilik bir dersimizi D D dersimizi A A'ya çektiğimizde sıfır nokta on dört birim GANO'ya etki yapıyor. Aynı D D dersi A B'ye çektiğimizde sıfır nokta on iki yapıyor. B A harf notuna yükselttiğimizde sıfır nokta on bir. B B'ye yükselttiğimizde D D dersten bahsediyorum. altı kredilik sıfır nokta on. B C'ye yükselttiğimizde sıfır nokta sıfır dokuz. C B'ye yükselttiğimizde sıfır nokta sıfır sekiz birim GANO'ya etki artı puan getiriyor yani arkadaşlar. Eğer bir dersimiz D D ise A A, A B, B A, B B, B C, C B gibi değerlere yükselttiğimizde ekranda gördüğünüz gibi şeylere göre, harf notlarına göre artış sağlıyor arkadaşlar. Eğer D D dersimizi C C yaparsak sıfır nokta sıfır yedi birim, C D yaparsak sıfır nokta sıfır beş birim. Görüyorsunuz harf notlarının arasındaki şeyler makaslar aldıkça şeyler katsayıda düşüyor arkadaşlar. D D dersi D C yaptığımızda sıfır nokta sıfır dört birim etki yapıyor arkadaşlar.
D C dersimiz varsa bunu A A yaptığımızda sıfır nokta on iki birim GANO'ya etki yapıyor. altı kredilik dersten bahsediyorum yine. A B yaptığımızda sıfır nokta on bir birim GANO'yu artırıyor. B A yaptığımızda sıfır nokta sıfır dokuz birim artırıyor. B B yaptığımızda yine sıfır nokta sıfır dokuz birim artırıyor. B C yaparsak eğer sıfır nokta sıfır sekiz birim. Daha sonra C B yaparsak sıfır nokta sıfır altı, C C yaparsak da sıfır nokta sıfır altı, C D yaparsak sıfır nokta sıfır beş birim GANO'yu artırıyor. Eğer C C dersimiz varsa altı kredilik A A yaparsak sıfır nokta on birim, A B yaparsak C C dersi sıfır nokta sıfır dokuz, B A yaparsak sıfır nokta sıfır sekiz, B B yaparsak sıfır nokta sıfır yedi, B C yaparsak sıfır nokta sıfır altı, C B yaparsak sıfır nokta sıfır beş birim şeyi artırıyoruz arkadaşlar. GANO'yu artırıyoruz. Eğer bir C B dersimiz varsa altı kredilik A A yaparsak bu dersi sıfır nokta sıfır sekiz birim. A B yaparsak sıfır nokta sıfır yedi, B A yaparsak sıfır nokta sıfır altı, B B yaparsak sıfır nokta sıfır altı, B C yaparsak sıfır nokta sıfır beş birim GANO'yu artırmış oluyoruz arkadaşlar. Eğer B C bir dersimiz varsa A A yaparsak sıfır nokta sıfır altı birim, A B yaparsak sıfır nokta sıfır beş, B A yaparsak sıfır nokta sıfır dört, B B yaparsak yine sıfır nokta sıfır dört birim GANO'yu artırmış oluyoruz. Harf notları arasındaki makas daraldıkça dediğim gibi şeyler düşer arkadaşlar. GANO'ya etki derecesi düşer. Açıldıkça yani D D ile A A'nın arası farklıdır. D C ile A A'nın arasında mesela yukarıdan aşağı incelediğimizde D D ile bir ders D D ise altı kredilik A A yaptığımızda ne oluyor? sıfır nokta on dört birim. D C ise A A yaptığımızda sıfır nokta on iki birim. C C ise A A yaptığımızda sıfır nokta on birim. C B ise A A yaptığımızda sıfır nokta sıfır sekiz birim. B C ise A A yaptığımızda sıfır nokta sıfır altı birim artıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harf notları arasındaki aralıklar aldıkça GANO'ya etki derecesi azalıyor arkadaşlar. Şimdi sağ tarafta altta da bir grafikle açıklamaya çalıştım. D D'den A A'ya çektiğimizde altı kredilik bir dersi sıfır nokta on dört birim GANO'ya etki yapıyor. D C'den A A'ya çektiğimizde GANO'da sıfır nokta on iki birim. C C'den A'ya çektiğimizde sıfır nokta on birim. C B'den A A'ya çektiğimizde sıfır nokta sıfır sekiz birim etki yapıyor. Eğer ki A B'den A A'ya çekersek, çünkü iki harf not arasında çok fazla bir fark yok. Genel not ortalaması da sıfır nokta sıfır bir birim, neredeyse hiç denecek kadar bir etki yapıyor arkadaşlar. Dersin kredisi yükseldikçe GANO'ya etkisi artıyor. Düşük harf notu olan ders yüksek harf notu yapıldıkça GANO'ya etkisi artıyor. İki koşul var yani. Yüksek kredili dersleri seçmek ve düşük harf notu olan dersleri seçmek. Yani D D, D C, daha sonra C D, C C gibi dersleri seçmek. A ve B grubu dersleri, yani harf notu olan dersleri pek tercih etmiyoruz arkadaşlar. Hedefimiz düşük harf notu olan, yani D D, D C, C D olan ve yüksek kredili beş ya da altı kredi dersleri seçip yüksek not, yani A A, A B, B A gibi şeyler almak, harf notları almak bu derslerden arkadaşlar. İdeal olan bu altı kredilik dersleri yükseltmek.
Peki beş kredilik bir ders olursa harf notlarının GANO değerleri nasıldır? Bunu da çıkarmaya çalıştım ekrana arkadaşlar. D D'den beş kredilik dersten bahsediyorum. D D'den A'ya yükselttiğinizde sıfır nokta on iki birim GANO'da etki yapar. D D'den A B'ye yükselttiğimizde sıfır nokta on bir birim. D D'den B A'ya yükselttiğimizde yine sıfır nokta on bir birim. D D'den B B'ye yükselttiğimizde sıfır nokta sıfır dokuz birim. D D'den B C'ye yükselttiğimizde sıfır nokta sıfır sekiz birim. D D'den C B'ye yükselttiğimizde sıfır nokta sıfır altı. Yine D D'den C C'ye olursa sıfır nokta sıfır altı. D D'den C D'ye yükseltirseniz sıfır nokta sıfır beş. D D'den D C'ye yükseltirseniz sıfır nokta sıfır üç birim GANO'da etki yapar. Bu yeşiller dediğim gibi ideal olanlar, turuncular ortalama harf notları, yani ortalama bir getirisi olan, kırmızılar ise pek tercih edilmeyen. Bir önceki ekranda görüyorsunuz yeşiller çok fazlaydı. Turuncular biraz azdı. Kırmızılar neredeyse hiç, hiç dene, yok denecek kadar üç tane falan vardı arkadaşlar. Şimdi dersin kredisi düştükçe şimdi yeşiller azalıyor. Turuncular artıyor ya da kırmızılar artıyor, göreceksiniz arkadaşlar. Burada on tane yeşil varmış, on iki turuncu varmış. dokuzda kırmızı önermediğimiz harf notları var arkadaşlar. Şimdi beş kredilik bir dersi D C'den A A'ya çektiğinizde sıfır nokta on birim GANO'da etki yapıyor. C C'den A A'ya çekerseniz sıfır nokta sıfır sekiz birim etki yapıyor. B C'den A A'ya çekerseniz sıfır nokta sıfır dört birim. Görüyorsunuz ekranda tek tek okumayacağım arkadaşlar bu sayfayı. Görüyorsunuz hepsinin şeyleri var, yansımalar arkadaşlar. Ekran görüntüsü olarak olarak alıp arkadaşlar bu şeyleri, sunuları şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir kendinizde bir program çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Yani sizin ne dersiniz var atıyorum. Herkesin farklı oluyor öğrencilerin. Mesela sizin C C dersiniz vardır. Ben bunu B A yaparsam GANO'da ne kadarlık bir etki yapar? Kaç kredilikse bu ders. Hemen buradan bakarsınız arkadaşlar değerini. Mesela beş kredilik bir derse C C'den B A'ya çevirsem GANO'da getirisi ne olur benim buna? Burada bakıyorum ekrandan sıfır nokta sıfır altı. Bu şekilde bir değerlendirme ve program yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dört kredilik bir dersin harf notlarının GANO değerleri de var görüyorsunuz. Görüyorsunuz yeşiller azaldı bu sefer, dörde düştü. Turuncular on, kırmızılar çoğaldı on sekiz. Yani dersin kredisi düştükçe benim GANO'ya getirim azalıyor arkadaşlar. Genel not ortalaması. Burada şey yapabiliriz. Yani harf notu düşükten yükseğe doğru. Yani D D'den A A yapmaya çalışırız. Eğer zorunlu olarak dört kredilik derslerim kalmışsa, ben altı kredilik dersleri vermişsem, yani altı kredilik derslerim benim A B'dir, A A'dır, B A'dır ya da B B'dir. Yüksek notludur. Bunları almaya gerek yok. dört ya da beş kredilik derslerde de yoktur böyle.
dört kredilik derslerde varsa yük, da, olabildiğince yükseğe çıkarmak gerekiyor. Ve bunlar C D, D C, D D gibi derslerse harf notu aralığını açarsak getirisi olacaktır arkadaşlar. Mesela D D bir dersi dört kredilik A A yaptığınızda sıfır nokta on birim GANO'ya etkisi olur. A B yaparsanız sıfır nokta sıfır dokuz, B A yaparsanız sıfır nokta sıfır sekiz birim katkısı olacaktır. Yine D C bir dersi A A yaparsanız sıfır nokta sıfır sekiz birim katkısı olacaktır. Diğer şeylere, değerler arkadaşlar ekrandan takip edebilirsiniz, görüyorsunuz. Bu değerlere göre kendinize bir plan program çıkartırsınız arkadaşlar. Tek tek şimdi bunları okumayacağım ben. E, dediğim gibi ekran görüntüsü alıp bir kendi da şeyinizle, kendi harf notlarınıza bakarak ona göre bir program çıkartırsınız arkadaşlar. altı krediliği bahsettik, beş kredilikleri bahsettik, dörtlükleri bahsettik. üç kredilik dersleri önermiyorum arkadaşlar almanızı. O yüzden üç kredilik derslerin GANO değerlerini çıkartmadım arkadaşlar. Şimdi sonuç olarak GANO'yu en fazla etkileyecek dersiniz kredisi yüksek olan derslerdir. Yani altı kredilik bir ders, üç kredilik iki dersin etkisi kadar GANO'yu etkileyecektir. Bu yüzden yüksek kredili dersleriniz düşükse, yani C C, C D not aralığında ise bu derslere B B, A A gibi notlara yükseltmek daha avantajlıdır. Kredisi yüksek derslerinizin harf notu A A, A B, B A, B B civarı ise bu dersler yerine diğer derslerden kredisi fazla fakat harf notlu dersleri yani C C, C D, D C, D D gibi dersleri almanız daha yararlı olacaktır. Yani şey harf notu kredisi, bahsettiğim gibi kredisi yüksek derslerinizin harf notu yüksekse diğer derslere yönelirsiniz. Fakat burada harf notu düşük dersleri almanız daha yararlı olacaktır. Yaz okulunda ders kredisi değil ders sayısı baz alındığından GANO'yu yükseltmek için özellikle yaz okulu dönemlerinde yüksek kredili derslerin alınması daha avantajlı olur. GANO ikinin altındaysa mezun olmadan yani son dönemlere bırakmadan yaz okulunu GANO yükseltmek için değerlendirmek gerekir arkadaşlar. Kredisi yüksek olup harf notu düşük olan dersler dönem ortalamasına en çok etki eden, dolayısıyla genel ortalamaya da en çok etki eden derslerdir. Bunu unutmamak gerekiyor. Yüksek kredili düşük harf notlu dersleri A A yapmak en avantajlı olandır. Mesela altı kredilik bir dersi D D olan bir dersi A A yaptığımızda bize GANO'ya getirisi sıfır nokta on dörttü. Yani benim şeyim atıyorum bir nokta seksen altı ise benim GANO'm, sadece bir dersle ben bunu ikiye çekebilirim. D D altı kredilik D D bir dersim varsa bunu A A yaptığımda sıfır nokta on dört birim artırdığımda bir seksen altı bir dersi ortalamayı GANO'yu. Bu dersi A A yaptığımda altı kredilik bir D D olan dersi otomatikman zaten GANO'm benim ikiye çıkıyor arkadaşlar. Düşük kredili yani üç kredi ders kredilik dersler gibi düşük harf notlu dersi A A yapmak pek tavsiye edilmez arkadaşlar. Yani üç kredilik dersleri Pek tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yüksek harf notu olan dersleri seçmeyin. A B, B A, B B gibi dersleri. Bunların da çok fazla getirisi olmaz. Yani harf notlarının arasındaki aralık da biraz açık olursa getirisi daha fazla olur. Seçtiğiniz dersler C C ve altı olması ve en az beş kredi olması avantaj sağlar. Yani ilk önce altı krediliklere bakarsınız. Yoksa beş krediliklere yönelirsiniz. O da yoksa dört krediliklerden seçersiniz. Fakat eğer kredisi yüksek derslerde şeyse arkadaşlar seçemiyorsunuz, yani altı kredilikler yüksekse, beş krediliklerin harf notu yüksekse dört krediliklere kaldıysanız eğer şey yapın. Harf notları en düşük olanları seçin arkadaşlar. Evet, benim bu bölümde bahsedeceklerim bu kadar. Teşekkürler.